Hayırlı sabahlar. Bugün 17 Eylül, Menderes'in idam yıl dönümü, 59. yıl dönümü. Dün de arkadaşları, bakan arkadaşları Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın idam yıl dönümü idi. Peş peşe idam edildiler. Bu tabii bir kara leke olarak tarihimizde duruyor. Ve bugünkü manşetimizde de ifade edildiği gibi darbeciler lanetle hatırlanıyor. Gerçi isimleri unutuldu vesaire bilen yok ama hatırlananlar lanetle yad ediliyor. Menderes ve arkadaşları ise rahmetle, dualarla. Nitekim bugün Demokrat Parti'nin de bir dua programı olacak. Saat 13'te Anıt Mezar'da oraya da gidilmesi bir vefa borcudur. Şimdi demokrasi ile gelen, milletin reyleriyle gelen ve büyük hizmetler ifa eden o yıkıcı muhalefete rağmen insanların böyle bir darbeyle alaşağı edilmesi ve peşinden çok hunharca asılarak <clears throat> katledilmeleri hakikaten aradan bu kadar sene geçmiş olmasına rağmen yürekleri sızlatan bir şey. Bu acıların ders çıkarılması gereken acılar olduğunu ve Türkiye'nin bir daha bu tarz darbeleri yaşamaması için her türlü yasal, anayasal tedbirlerin ve ilaveten kamuoyu bilincinin hazırlanması bizler üzerinde bir vecibedir. Şimdi bu vesileyle Fatin Rüştü Zorlu'nun çok bilinmeyen ama örnek bazı vasıfları var. Onları Ben 29 Eylül 2018 tarihli gazetede çıkan yazımda bir miktar aktarmış idim. Hem bir duaya vesile olsun hem de Fatin Rüştü Zorlu'yu daha yakından tanımaya vesile kılalım diye aktarmak istiyorum. Şöyle diyoruz, merhum siyaset adamı Şerafettin Elçi hatıralarını anlattığı kitapta Demokrat Parti'nin Kürt meselesine bakışına da hayli geniş yer vermiş. Hasan Kaya'nın kaleme aldığı Doğu'nun Elçisinden Yüce Divan'a Şerafettin Elçi. Şerafettin Elçi de hapis yattı vesaire filan. Adlı Nehir Söyleşi kitabındaki bilgilere göre 1959'da MİT'in hazırladığı rapor üzerine izlenecek Kürt politikası konusunda dönemin Cumhurbaşkanı Bayar ile Adnan Menderes, Başbakan Adnan Menderes arasında ihtilaf yaşanmış. 1960, 71, 80 darbe dönemlerinde yaşananlardan örnekler veren Elçi, Şerafettin Elçi, MİT'in hazırladığı Kürt raporu için şunları söylüyor. Raporda şöyle deniyordu: Kürtlük hareketi yeniden başlamıştır, gün be gün gelişmektedir, yılanın başı küçükken ezilmelidir, onun için bir operasyona ihtiyaç var. İşte MİT'e hakim olan kafa maalesef her dönemde ağırlıklı şekilde böyle ezilmesi lazım vesaire. Yani resmi ideolojinin vurucu gücü olarak hep kullanılmış maalesef. Ve bugünkü duruma da baktığınız zaman fark nedir? Doğrusu tartışılması lazım. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Bayar, Başbakan Menderes ve Dışişleri Bakanı Zorlu, Genelkurmay adına da Cevdet Sunay, daha sonra Cumhurbaşkanı oldu 70'li yıllarda, bir toplantı düzenliyorlar. Celal Bayar bu iş kolaydır, biz Taksim Meydanı'nda 1000 kişi asarız, bu sorun çözülür deyince Fatin Rüştü Zorlu çok sert bir şekilde karşı durmuş ve biz hala Ermeni meselesini dünyaya anlatamadık. O mesele nedeniyle boynumuz büküktür. Bir de Kürt meselesini başımıza bela edersek altından hiç kalkamayız. Eğer böyle bir uygulama olursa ben istifa ederim diye karşılık vermiş, rest çekmiş Cumhurbaşkanı'na. Zorlu'nun bu tepkisi ve araya giren Menderes'in meseleyi hukuk zemininde götürmeyi öngören bir formülü ortaya atmasıyla 1000 kişiyi sallandırma projesi engellenmiş. Şimdi işte bu zihniyetler arası çatışma, sosyal meseleleri hukukla demokrasi içerisinde çözmek var. Bir de böyle balyozla, dar ağacıyla vesaire. Maalesef resmi ideoloji zihniyeti hep böyle balyozla öldürerek, vurarak, kırarak çözmeyi tırnak içinde esas almış. Onun için de o problemler daha da büyüyerek bugünlere gelmiş.
Ve burada tarihi bir hizmet ifa ettiğini görüyoruz. Fatin Rüştü Zorlu'nun o yaptığı restle ve istifa restini koyarak Bayar'ın dillendirdiği o 1000 kişiyi sallandırma projesini akamete uğratmış. Menderes de işi hukuk zeminine çekerek onu tedavülden kaldırtmış. Bu manidar anekdot, yıldönüm ve idam yıldönümü vesilesiyle bir kez daha rahmetle ve dualarla yad ettiğimiz şehitlerden Zorlu'nun hiç bilinmeyen kahramanlıklarından birini daha ortaya koyuyor. İlaveten Türkiye'nin o zamanki adı ortak pazar olan Avrupa Birliği'ne girişi için ilk adımı atan, 1950 öncesi tek parti rejiminin Kıbrıs'ta unutulmaya terk ettiği haklarımızı garantiye alan Zürih Anlaşması'yla tarihi bir diplomatik zafere imza koyan Zorlu. Zorlu'nun böyle hizmetleri de var. Bugün eğer Kıbrıs'ta bir garantör ülke statüsünde isek, işte Zorlu'nun o diplomasi zaferinin bir neticesi olarak bu hakka sahibiz. Çok hakikaten Türk dış politikasına önemli hizmetleri. Hatta Yassıada'ya götürülürken Avrupa Birliği için atılan adımın serencamını, gelinen son noktayı müzakere ettiklerine dair hatıralarda da okuduğumuz bilgiler var. Bu kadar işiyle, hizmetiyle ve göreviyle meşgul olan bir insan. Ve Zorlu, inançlı ve cesur kimliğini Yassıada sürecindeki onurlu ve vakur tavırlarında da göstermiş ve dar ağacına çıkarılmazdan evvel abdest alarak 2 rekat namaz kılmış. Sonra idam sehpasında karşısında tir tir titreyen cellada verdiği bir cesaret dersi de var. Böyle imanlı bir demokrat. Onun için Zorlu'nun hayatını, şahsiyetini ve hizmetlerini anlatan daha böyle kapsamlı bir çalışma yapılması çağrısında bulunmuştuk o yazıda. O çağrımızı tekrarlamış olalım bu vesileyle. Hasan Polatkan'da bilinmeyen bir değer, bir kıymet ve zulme uğrayan mağdur ve inşallah şehit olarak gittiğine inandığımız Menderes'in yol arkadaşlarından biri. Onun da yakından tanınması lazım. Ve Menderes'le ilgili söylenecek çok şeyler var. Ama hem zamanımız daralıyor hem de ayrı bir bahis. Ama birkaç örnekle Menderes'i de yad etmiş olalım. Üstad Bediüzzaman Menderes için İslam kahramanı ifadesini kullanıyor. Bunun en önemli sebeplerinden birisi Ezan-ı Muhammedi'yi hürriyetine kavuşturmuş olması. Bir şair, bir İslam alameti olan ezanın Türkçe okutulmaktan çıkarılıp ta ilk şekliyle asırlar boyu okutulan Arapça orijinaline döndürülmüş olması Menderes'in en önemli ve unutulmaz hizmetlerinden biri.
Onun için İslam kahramanı payesine Üstad tarafından layık görülmüş. Bunun yanında Tarihçi Hayat'ın son kısmındaki Risale-i Nur ve Hariç Memleketler bölümünde Pakistan'dan, Irak'tan, Bağdat'tan yazılan yazılarda Menderes'in hizmetleri için deniyor ki, mesela Pakistanlı bir Nur talebesi Sabir İhsanoğlu, Üstad'a Nur talebelerine yazdığı mektupta, eğer demokratlar olmasaydı, Menderes olmasaydı ne Türk-Pakistan dostluğu olurdu ne de Bağdat Paktı ve sizlerle taallukatı imaniye, imani alaka ve irtibat. Bağdat Paktı o da ayrı bir konu. Türk-Pakistan dostluğu ve Bağdat Paktı, bunlar birbirini perçinleyen şeyler, birbiriyle bağlantılı şeyler ve buna imza atan Türkiye'de Demokrat Hükümeti, Menderes Hükümeti. Ve İsa Abdülkadir isimli Arap gazeteci, Iraklı gazeteci, Eddifa gazetesindeki makalesinde bir yerinde diyor ki, Nur talebeleriyle Nur Risaleleri ve onların büyük hizmeti Kur'aniyeleri demokrat hükümetinin bir büyük hasenesidir ki, mübarek alem İslam'daki hareket-i İslamiye bu hükümeti demokrasiyi takdir ve tahsinle karşılıyor. Risale-i Nur hizmetindeki inkişaflar orada Arap dünyasında, Irak'ta, Bağdat'ta o zaman demokrat hükümetinin bir hasenesi olarak yorumlanıyor. Bu ifadelerde onu görüyoruz. Zaten Demokrat Parti'nin başına gelenler, Menderes'in ve arkadaşlarının başına gelenler, bu hizmetlerinden rahatsız olanların bunlara sekte vurma gayretiyle yaptığı şeyler. Darbenin çıkış noktalarından birinin darbecilerden biri tarafından daha sonra yapılan itirafta görüldüğü üzere, ne zaman ki Demokrat Parti Menderes ezanı tekrar Arapça okutmaya karar verdi, 27 Mayıs darbesine o zaman karar verdik. Yani aşağı yukarı 10 sene sonra bu kararlarını hayata geçirmişler. Bu vesileyle şehitleri rahmetle yad ediyoruz. Yassıada zindanlarında can veren başka Demokrat Parti milletvekilleri de var. Onları da bu listeye dahil ediyoruz ve hayatta kalan yakınlarına tekrar taziyetlerimizi sunuyoruz. Allah rahmet eylesin ve demokrat mananın, demokrat hareketin, demokrat misyonun onların bıraktığı miras üzerinden tekrar ayağa kaldırılması için bütün demokratları, demokrat düşünceye sahip olanları, demokrat misyona gönülden bağlı olanları yeni bir silkinişle, yeni bir hamleyle harekete geçmeye ve ülkenin kaderine el koymaya davet ediyoruz, çağırıyoruz. İnşallah bu çağrılarımız yerini bulur. Yapılan etkinlikler de buna vesile olur. Bu temennilerle yayınımızı tamamlıyoruz. İnşallah pazartesi günü bir başka konuda buluşmak dileğiyle.